İşte karşınızda Otak AirCamp, Otak One Case ve Otak üç yüz altmış modelleriyle Mekik Motors ailesi. Araç üzerindeki taşıyıcı çıtalara kolayca monte edip güvenle seyahat edebilirsiniz. Keşfetmek hiç bu kadar konforlu olmamıştı. Kolay kurulumu ve konforuyla size sadece doğadaki evinizin neresi olduğunu seçmek kalır. Her araç türüne uygun, doğa dostu nefes alabilen kumaşa sahip dört mevsim dayanıklı Otak modelleri, doğada keyif yapmanın yanı sıra doğal afetlerde ve zorunlu durumlarda uzun süre barınabileceğiniz evinizdir. Uluslararası standartlarda satışa sunulan yerli üretim Otak modelleri birbirinden farklı kumaş türleriyle sizi bekliyor. Mekik Motors, doğadaki eviniz.